どこから行こう。
Ah, videomu başlatayım şöyle. Bakayım emekli varmış karşıda moruk.
目標を設 定したら、ひたすら駆け上がるだけ。
Dişlerini çıkartıp oyuna girmiş.
Yok be Cansu, sadece yüksek yerlerine yağıyor ya.
牙を向くのが僕だけだと思ってんなら、痛い目見るよ。
Kanka Aldous farmı önden aldı. Bir de gelebilir.
Tamam, sıkıntı yok. Bir like atsın chat. Seriye bir like gelsin abi. Selamlar arkadaşlar. Playsel harika bir kampanya ile karşınızda. 4 adet üründen ilk yükleme yaptığınızda 50 elmas yüklerseniz 50 elmas, 500 elmas yüklerseniz direkt 500 elmas alabiliyorsunuz. 2x kampanyası var ve bunun yanı sıra ekstra olarak %10 indirim sunuyor arkadaşlar. Ekrana yansıtacağım ya da açıklamalara koyacağım ML10 kodunu girerek ekstra %10 indirim alabilirsiniz. Geldim ona. Kepri çekebilir mi?
Ama bu çocuk ne yapıyor ki burada?
Kepri çekemedi. Kanka önden farm alıyor işte çakal.
Keserdim onu da, farmımı kaybetmek istemiyorum ben.
何が目的か知らないけど、こいつ が死んだら僕らの負けだ。
Boşver boşver. Kasılmaya odaklan. Gerisini halledeceğiz. Ezas gibi şimdi. Babaannenin kemçüğüne.
夢があるんだ。
Tamam bırak alsın oradan ormanını ya. Ama onunla mı uğraşacağız? Yakaladım onu. Çok güzel.
Güzel.
Ruh hastasına bak.
Request backup. Okay.
Fiske atıp kule altı girdi beni kesmek için.
まだまだ。
Biraz değişik oynuyor da yaramaz ama yani bu maç olmaz o.
Okay.
3 level daha bir de o kadar önden aldı farmı. Neye almış ben onu anlamadım.
いっそのこと上の連中、全員殺してしまおうか。
Aşağı heride bir tane patlattım ama. Turtle alalım abi.
Gidiyor bak, birine gidiyor. Nereye gidiyor?
Nereye gitti oğlum?
楽しくなってきた。
Ulan anlamadım ben Turtle'ı burada.
Kanka garip garip şeyler oluyor, ben saldım.
Turtle da bende kaldı, <laughs> anlamadım.
Ne oluyor oğlum? Bu Tigreal ne yapmaya çalışıyor?
大丈夫。
Bu ayrı bir
僕から離れないで。
anten.
大丈夫。僕 は最強だから。
Birini çaktım orada.
Understood.
Güzel damage. Bir damage daha. Yanma. Ana.
Okay.
Bak şuraya saklandı kesin. Saklanmamış.
本気でやれ。
Ulus midde.
もっと欲張れ。
Çok iyi.
Ah be, ultimi yemedi ya.
Ally has been
Ya oğlum gelsene, niye gelmiyorsun ya?
生徒思いのない時代さ。
Ulan iyi ki Zas kaldın ha karşıma.
大丈夫。僕最強だから。
Keselim abi bu arkadaşı. Bu sefer bırakmayacağım. Yahu.
slain.
大丈夫。僕最強だから。無限はね、至るところにあるんだよ。
Enemy has been slain. Okay.
Sinirlenmeyeceğim.
五条悟の大好きなところで山手線ゲーム。
Elbet sen orman alacaksın. O dolaşımı ben alacağım. Almayacağım mı? Alacağım. Elbet o dolaşımı ben alacağım. Bak bakalım Blue alabiliyor mu? Sen Red alabiliyor mu? Başkası yapsaydı söverdim de. Takım arkadaşım olduğu için sövmüyor. <laughs> İçime doğru sövdüm. Dışa değil de içe doğru sövdüm.
You have slain an enemy.
Kanka burayı beraber ittirelim. O geçen gün aynısını ben yaptım ya Franco'yla. Red'ini medini çektim, Blue'sunu çektim ya. Bilerek yapıyor. <laughs>
Slain.
Ya, iyiyim Sait, sen nasılsın? Hayırlı olsun 8. ayın.
An enemy has been slain.
Dün mü ondan önceki gün mü aynısını ben yapmıştım. O yüzden bir şey demiyorum. Şimdi aklıma geldi. Mavisini çekmiştim. Blue'sunu falan şey almıştım. İntikam soğuk yenen bir yemektir dayı. <laughs>
大丈夫。僕最強だから。ま、好きな地獄を選んでよ。
Battle spell in cooldown.
Güzel damage. Yakala kanki, keselim. Zask'ın tareti.
大丈夫。僕から離れないでね。
Oyun sonunda hepinize tek atacağım ulan.
Your team destroyed a turret.
Hepinize.
Our turret has been destroyed.
Farmım güzelmiş lan aslında benim. 4400 fena değil ha.
本気でやれ。
Bence müthiş bir farm.
僕 は欲だ。
Minyon alamadı. <laughs> Minyon için koştu da alamadı kitlenince.
Ult is ready.
Kanka onun sağında biri daha vardı sanıyorum ki. Aynen.
牙を剥くのは僕だけだと思ってんだ。
Three.
Seni bir patates ettiler. Çok güzel.
Double kill.
Orada gene adam olabilir mi? Aynen.
夢。
Yakaladım onu. Vurdum ama boşa gitti.
An ally has slain the turtle.
Sıkıntı yok.
Ally has been slain.
Oğlum Layla'nın üstüne koşan niye dayak yiyor?
何が目的か知らないけど、一人でも死ぬ の は死だろう。
İyisin be de orada double'ı çıkardın.
Killing spree. Ult is not ready.
大丈夫。僕最強だから。
Battle spell is ready.
Güzel yakaladık lan.
Under attack.
Abo. Layla babo. As cana bak.
Mega kill.
お土産は期待するな。
<laughs>
Request backup.
Abi 1-2-9 diye skor mu olur ya? Şuraya bak.
Request backup. Your team destroyed a turret.
1-2-9 nedir ya?
楽しくなる。
Slain an enemy.
2-2-9 olur. Kurtarır. 2-2-9 adamdır.
Launch attack. Monster kill. Unstoppable.
Gayet güzel. Sigmund'un arkasında çıkacak muhtemelen.
Backup. Understood. Battle spell in cooldown.
Kanka güzel yakaladım. Haydi.
僕
Adamsın.
Godlike.
Riske geliyor. Aynen. Johnny Waynen.
You have slain an enemy.
勝つさ。
大丈夫。
Çok iyi.
いい仕事だったわ。
Baba fightlar yılan gibi. 3-2. Nice. 3-2 12. Ver bakayım o lordu. Olmadı.
An ally has slain Lord.
Ahmet Baba Pro 99.
好きな地獄を選んでよ。
Gel Ahmet Baba. Ahmet Baba havada öldü. <laughs>
Request backup.
Ya Aldos ya.
いっそのこと上の連中、全員殺してしまおうか。
Your team destroyed a turret.
Aga Blue'yu sal.
An enemy has been slain. Good game.
なるほど。
Blue'yu aldılar.
Your team destroyed a turret. Legendary.
大丈夫。
Your team destroyed a turret.
僕最強だから。
Hepsini patlattık galiba. Dur bakayım. Anam ben öleceğim. Anam. Anam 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 Serdar. Aa.
Team destroyed a turret.
大丈夫。
Hadi öl.
僕最強だから。
Legendary.
Aha ultiye bastı Zask. Ölmemek için. Bir de seni kesti üstüne. Abba. Vay arkadaş.
Ally has been slain.
Güzel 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 hasarlar oturdu. 3-2-14 de fena değil. Hedefim 25 asist bu maçta.
目標を設定したら、あとはひたすら駆け上がるだけ。
Üf.
いってらっしゃい。
Çok iyi hızladım. Onu alırım acımam.
僕はって生徒思いのナイスガイさ。
Blue var mı acaba? <laughs> Boşuna fiske attı Layla.
本気でやれ。もっと欲張れ。
Şuradan bir hızlandırma alayım. Buna bir tane vurdum. Değil mi? Tarete gitti.
Battle spell.
楽しくなってきた。
Launch attack.
Anın. Lord gitti, Lord gitti, Lord gitti, Lord gitti. E ne oldu yani bana skill attığınızda şimdi? Ha, havada ölüyorsun. Adam uçarken ölüyor moruk. Gelmiş buraya gattı bıttı gıttı mıttı yapıyor bize yani. Hadi be, iyiydin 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 iyiydin. Dur takipliyorum onu. Tek ultiyle bayıltamayabilirim ama şuradan galiba base atıyor. Bir tane koydum. Olmadı. Keşke adamları vursaydım. Base atamazlardı. Olsun, NT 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 NT. Oğlum bu nerede? Ha orada. Kalsana oğlum. Öldüreceğiz ultiyle ya.
牙を向くのが僕だけだと思ってんなら、痛い目見るよ。
Blue'yu almış mı bu?
目標 を設定したら、あとはひたすら駆け上がるだけ。
Almış. 10 asist daha gelir mi arkadaşlar? Hedef 25 demiştik.
何が目的か知らないけど、そいつ が死んだら完負けだ。
Aldous'u keselim ya. Çok açıkta oynuyor. Tamam, fiske atmış. Sıkıntı yok.
Our turret is under attack.
ま、好きな地獄を選んでよ。
Franco tek yedi hackledi. Çom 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 çom.
僕はいつだって生徒思いのナイ スガイさ。
Kill atıyor. Ultisi duruyor ha Tigreal'in.
大丈夫。僕最強だから。
Oho dayı sağlı sollu da dayak yiyoruz. Ve de base atıyorlar. Şöyle bir ulti patlattım belki gelen olmaz diye ama birine vurdun da kime vurdu? Base'tekine mi vurdu? Nereye gitti o W?
五条悟の大好きなところで山手線。
Vurdu bir tane. Yemedi. Cinnah dedi, cinnah.
Initiate retreat.
Kanka bir anda ona fiske ulti yapmadın mı?
大丈夫。僕から離れないでね。
Geliyor geliyor.
Attack the Lord. Backup.
Asik.
Slain. Ally has been slain.
Hadi be. Tigreal çok iyi geldi.
Has been destroyed. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Battle spell in cooldown.
Ahmet bro. Kanka bir W daha koydun ona, bitti o.
Has been slain.
Süpersin. Dikkat et Layla sağında.
Our inhibitor turret is under attack.
Bu arada yandaki minyonlar oğlum 3 vs 1 atıyorlar lan. Tigreal base'e gitmiş. Güzel. Bak bu iyi bir şey. Tutarsınız oraya. Tigreal base'te. Aha bıraktı Tigreal minyonları. Aha Aldous da bıraktı minyonları.
Request backup.
Abi şaka mı?
Our inhibitor turret is under attack.
大丈夫。僕 最
Bunun fiskesi dönmüş müdür ya? Tekrar yakalamasın bize. Ulan çok güzel girmişti minyonlar da minyon doğdu. Kes kes kes, acıma kes.
Our inhibitor turret is under attack.
Çok iyisiniz.
Slain.
本気でやれ。もっと欲張れ。
Minyon vs Xavier. Hadi bakalım. Ben biraz daha geriden oynayacağım ya. Tigreal.
Kanka ben split atayım da siz base tarafında durun.
大丈夫。
Sıkıntı Tigo, sıkıntı Tigo Tigo.
僕 から離れないでね。大丈夫。僕最 強だから。
Kesebilir miyim ya?
Onu mu taşın varsa kesersin.
Şimdi var da ulti denk gelmezse keser ama.
Three.
Sana geliyor. Ferit.
Ult is not ready.
Ya Blue'sunda Blue'sunda.
Battle spell in cooldown.
大丈夫。僕最強だから。
Direkt ulti attı abi. Kesin ikisini de kesin.
Öldü öldü.
Slain an enemy.
勝つさ。
Güzel.
Üf, çok iyi vurdum hadi. Çok iyisiniz be.
にあるんだよ。
Lazım.
Tamam attı bu skillini. Çıkamaz çıkamaz, devam et. Çok iyi. Lord var. Lan çek sümüklü böceğini. Larvalarına da başlarım, sana da başlarım he. Ölürsün taret bırak. Ananı nereye vurdum? Bu ne ya? Kanka Blue salsana be. Canını yediğim. Teşekkür ederim. I love you. Adamsın lan sen. Adamsın lan.
僕
Adamlar base'ten çıkarken geri gitti ama. <laughs> Dur. Tek abi fiske ultisi geliyor. Fiske ulti geliyor. Hissettim.
僕最強だから。
Kuleye kitleyemez miyiz?
Bilmiyorum, bakacağız.
Belki
Taretten bir şey açacağım. Pasif açacağım, açtım. Güzel bir ulti geldi benden. Ananın.
Oha.
O neydi ya?
Xavier tek attı la. Pis ulti.
Ben öldüm ya. Oha! 4K kritik vurdu. Allah'ım delireceğim. Kesersiniz ha. Hadi 21 asist. 4 asistim daha kaldı. Güzel güzel. 4 asistim daha kaldı. Haydi. <laughs> Abi üzerime Aldous'un ultisi geliyor. Ne yapayım? Aha çekti lan. Helalsiniz. O ne oğlum, o ne lan?
Abi bu ne hasar be?
Bana da aynı şey ya. Aha helal sana kerpi. Kerpi. Körpü.
Birini kesin de bitsin maçı.
Taretini kesin. Taretini minyonları yiyor. Bak dışarı çıkartacak minyonları da 1 milyon içeride hala. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Anam nereye düştük? Hadi kule. Oh be. 22 asistle oyunu bitiriyoruz arkadaşlar.
Victory!
22 asist bence gayet iyiydi bu arada. İyiydi, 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 iyiydi. İyiydi, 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 iyiydi. 9.9 almışız. Güzel. MVP'nin 3. sırasındayız. Sıkıntı yok. Aha oyunum dondu. Herkes öv dedim, oyunum dondu. Övmeden kapatıyorum.